Hayt Allah'ına kurban.
Oo!
<laughs> İşte tamam bu işte abi, bu işte bak bu.
Sese bak sese. Vay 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 vay. Daha bir metre getiremedim ha.
Geldi yok. Geldi.
Abi bu çok iyi ya.
İsa kepçeyi şey açma.
İsa abi bu çok iyi bir balık, ben sana söylüyorum. Öf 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 öf.
Balık güzel balık ama.
Evet arkadaşlar.
Kaşığımız Fırat.
Gördüğünüz gibi Fırat yirmi bir gram.
Kesme kaşık. yirmi bir gram.
Başka kaşık almayın, sizi e, şey, balık alamazsınız yoksa.
Emre abi bir kaldır bakalım hele ya.
Bundan başka alamazsın abi. Şu, bu da benim tuttuğum ilk turna.
Şunu bir kaldır hele bakalım.
Bismillah.
Ben demiştim ama Emre abi.
Ah! İşte bu. İşte bu.
Müthiş.
Eline emeğine sağlık abi.
Vay be.
Yerinde bırak canım, hiç kıpırdatma.